Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ramen burger, noodle burger yapacağız. 2 paket noodle'ımız gerekiyor. Yalnız bu paketin içindeki sosları kullanmıyoruz, bilginiz olsun. Şu an kettle'da suyumu kaynatıyorum. Size nasıl yaptığımı göstereceğim aşama aşama. Bu videoyu izledikten sonra da videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bunları paketinden çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, burada 2 paket noodle'um var. Tencerem küçük olduğu için şöyle 2 paket noodle'umu koyuyorum. Ben daha sonra üstüne kaynar su döküyorum şu şekilde. Üstüne şöyle geçecek kadar. Bunu koyduktan sonra içine, çünkü içine baharatlarını koymuyorum paketin içinden çıkan. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bu şimdi böyle kaynayacak, birbirinden ayrılacak. Daha sonra bunu süzüp bir 10 dakika soğumaya bırakacağız. Evet, şimdi noodle'larımı haşladım. Şu an süzmeye bırakıyorum. Süzüldükten sonra kaba alacağım. Bu süzülme sırasında 10-15 dakika beklemeniz gerekiyor. Soğuması lazım. Çünkü içine yumurta ve un koyacağız. O yüzden soğuduktan sonra bu işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, köftemi de kendim yapıyorum. Bunun için yaklaşık burada 250 gram kadar bir kıyma var. Bunun içine kararı koyuyorum. Toplam bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Şöyle biraz kimyon koyuyorum. Kimyon köfteye çok yakışıyor. Bir de karabiber ekliyorum arkadaşlar. Bu da yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar da kimyon koyuyorum. İçine soğan koymuyorum. Soğanı zaten pişirip pişmiş ve çiğ olarak burgerin arasına koyacağım. Diğer türlü içine soğan da koyunca çok ağır oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde kıymalarımı yumru boyutundan, yani şu şekilde biraz daha büyük yapıyorum. Avucumun içini dolu dolu dolduracak şekilde. Benim şöyle bir aparatım var. Ben bunu da yapacağım. Tavanın altını açmıyorsunuz. Tava şu an kapalı. Yağ da koymuyorsunuz bu bölümde. Şu şekilde koyuyorum. Bir elimle destek verip şu şekilde bastırıyorum.
İyice şöyle bastırın ki hem içi de pişsin hem güzel şekil alsın. Daha sonra köftelerimizi yaptıktan sonra ilk başta yüksek ateşte açıyorsunuz. Bu şekilde yuvarlak burger köftesi çıkıyor. Evet, bir tane daha yapıyorum. Bu biraz az geldi. Evet, bu da bitti sayılır. Şuradan biraz kaçak oldu. Kenarlarını da şu şekilde elimle düzeltiyorum. Evet, şimdi ocağımızı açabiliriz. Bu şekilde olduğu zaman, yani kenarlardan hafif kahverengileşmeye başlayıp böyle üstü su olmaya başladığı zaman altını kısıyorum. Kısık ateşte yaklaşık 3 dakika kadar bekletiyorum. Evet arkadaşlar, şu an noodle'larım soğudu. Bir paket için bir tane yumurta. Ben 2 paket kullandığım için 2 tane yumurta kırıyorum içine. Bu şekilde. Daha sonra birbirine tutsun diye içine şöyle bir yemek kaşığı dolusu un koyuyorum ve daha sonra karıştırıyorum bunları. Evet arkadaşlar, ben bir tane toprak güveç kullandım. Şu şekilde. Ama siz de yoksa bu şekilde bir kap da kullanabilirsiniz. Altına streç koydum. Harcımı ikiye bölüyorum. Şu şekilde ikiye böldüm. Bir tanesini şu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle hafifçe bastırıyorum. Daha sonra bunu böyle kapatacağım.
Sonra şu şekilde bir tane bardak alıyorum. İyice yer yapıyorum buna. Sıkıştırdık şöyle. Yanlardan hafif çıkacak. O bizim yatağımız olacak. Evet. Birinciyi hazırladık. Diğeri için de aynı işlemi yapıp geliyoruz. Evet, bu şekilde hamburgerlerimi yaptım. Ortalarını biraz daha fazla bastırdım. Havuz yapmak için bu ortalarını. Şimdi 15-20 dakika buzdolabında bekletiyoruz ki yumurta, hamur yani un birbirine iyice bağlansın diye. Evet, bunları dolaptan çıkarttım. Tavamı içine biraz yağ koyuyorum. Çünkü yağda kızarması gerekiyor. Şimdi bunları evet, bunun üstüne kapak kapatıyorum. Buharıyla o arasındaki yumurta harcı pişsin diye buharla beraber. Altında kısa getiriyorum. Bir 3 dakika 4 dakika sonra açacağım kapağını. Şimdi çevirdim. Evet, yanına da bu şekilde garnitür olarak şeylerden de attım. Şimdi diğer tarafını pişireceğim. Bu şekilde kızarıyor arkadaşlar, bakın. Çıtır çıtır olacak. Evet, şimdi dizmesini yapıyorum arkadaşlar. Böyle ben 3 kat köfte koyuyorum. Her katına da şu şekilde peynir koyacağım. Bakalım eşim bunu nasıl yiyecek.
Aynen doğru. O nasıl yenecek? <laughs>
Dev burger. Şimdi bunun üstüne biraz ranch sos koyuyorum.
Evet. Double burgerimiz hazır.